Sosyal medyanın cinsel yaşam üzerine etkisi kullanıcıların etkileşim biçimlerine, alışkanlıklarına ve sosyal medya ile olan tutumlarına bağlı olarak değişir. Sık sık dikkati dağıtması, bireylerin partnerleriyle daha az zaman geçirmesi, yüz yüze iletişimi azaltması sorun yaratabilir. Sosyal medyada geçirilen zaman kişisel bağ kurmayı zorlaştırabilir. Cinselliğin kalitesini olumsuz etkileyebilir. Gerçeklik kavramını algılamada sorun yaşanabilir. Paylaşılan fotoğrafların ve videoların gerçekliği yansıtmaması kişinin beden algısını da etkileyerek yetersizlik hissi yaratabilir. Düşük özgüven, cinsel isteksizlik ve ilişkide memnuniyetsizlik sorununa neden olabilir. Beklentinin fazla olması ve karşılanamadığı durumlarda kişilerde cinsel performans kaygısı oluşabilir. Sanal gerçeklik nedeniyle hızlı tatmin, anlık zevk anlayışı kişide zamanla cinsel tatminsizlik ve erken boşalma nedeni olabilir. Sonuç olarak aşırı sosyal medya kullanımı cinsel sağlığı olumsuz etkilemektedir. Cinsel sağlığı ve ilişkileri korumak adına sosyal medya kullanımını dengeli ve bilinçli olarak kullanmanızı öneririm.